Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Kocaeli Seka, eski Seka binasında Bilim Merkezi ve Seka Kağıt Müzesi olarak kullanılan binadayız. Gördüğünüz gibi Fotoğraf Teknolojileri Müzesi'ne geldik. Evet değerli arkadaşlar, otomatik müze kapısına içeri girdiğimizde bizi böyle uzun yüksek bir merdiven karşılıyor. Ama size bir de iyi haberim var. Hemen giriş kapısının sağında yukarı çıkan asansör de var. Evet, o karanlıktan yukarı gelen uzun merdivenleri tırmandıktan sonra müzeye ulaşıyoruz. Fotoğraf Teknolojileri Müzesi'nin ilk girişinde bizi matbaa atölyeleri, eski matbaa örnekleri karşılıyor. El pedallı baskı makinesiymiş bu. Evet. Hepsinin yanına gidip tek tek gösterme şansım zor. Şöyle buradan doğru gösterip dönüş yapayım. Evet, burası matbaa bölümü. Eski matbaa örneklerini görüyorsunuz. Evet. Şu da kesme makinesiymiş. Evet, hemen matbaa bölümünü video uzun olmasın diye kısa tutup Fotoğraf Teknolojileri Müzesi'ne ulaşıyoruz. Fotoğraf bölümüne geldiğimizde bizi hemen filmli makine, e, aksesuarları, filmler, kağıtlar, pozometreler, şöyle o taraftan göstereyim. Evet, filmler, zamanın pozometre örnekleri. Şimdi her şey dijital. Burada objektifler. Evet, bunlardan benim kullandıklarım da var.
Evet, objektifler, objektif filtreleri. Burada yine arkamda kaldı. Göremedik. Eski kameralar, fotoğraf makineleri yani. Hemen yan tarafa geçtiğimizde yine fotoğrafın ilk yıllarını, kameraları. Şurada çok ilginç bir bölüm var. Burası camera obscura. Şurada kapı var. Şurada. Bu kapıdan giriyorsunuz. İçerisi karanlık bir oda. Gerçekten karanlık. Ee, şuradan hafif bir, çok hafif bir ışık sızıyor. İlk girdiğinizde o sızan ışığı fark etmiyorsunuz. Gözünüz alıştıkça burada benim mesela şu anda benim görüntüm üç beş dakika içeride beklediğiniz zaman arkada içeride duvarın duvara ters olarak yansımış oluyor. Bu kamera obscura ilk fotoğraf makinesi e, örneği gibi bir şey yani. Kamera o obscura odasına girdik fakat e, görüntüleme şansımız olmadı. Çünkü telefonumuzda ekranında az da olsa ışık olduğu için oradaki görüntüyü görme şansımız olmadı. Sadece çıplak gözle bakıldığında o karanlık odada o görüntüyü fark edebiliyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu Fotoğraf Teknolojileri Müzesi'ndeki parçaların e, çok büyük bir kısmı fotoğrafla ilgili olanlar, gördüğünüz İlker, İlker Kumral tarafından biriktirilmiş, e, oğlu tarafından Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlanarak Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi tarafından bu müze oluşturulmuş. İlker Kumral iki bin yirmi bir Ağustos ayında vefat etmiş. Daha sonra e, oğlu tarafından bu parçalar bağışlanınca Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından burada bu müze oluşturulmuş. Çok da güzel olmuş. Evet, şimdi bu müzedeki şeyleri İlker Kumral, İlker Kumral tarafından bağışlanan bu fotoğraf müzesinin parçalarını şöyle yavaş yavaş göstermeye çalışalım. Evet, bin sekiz yüz seksenlerden fotoğraf makineleri, bin sekiz yüz doksan, bin dokuz yüz yirmiler, Dönüyoruz. Burada yine daha eski olduğunu düşündüğüm bir fotoğraf makinesi. Evet, devam edelim. Bunlar çok eski değil. bin dokuz yüz elliler, bin dokuz yüz altmışlar. Evet, Polaroid anında fotoğrafı basan makineler. Yine Polaroid makineler, şipşak. Evet, biraz daha eski bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz altmışlar, bin dokuz yüz elliler. Burada bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz yetmiş arasında makinelere örnekler var. bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz doksan. Evet, Rus fotoğraf makineleri. Evet, burada, e, eskiden flash örnekleri. Jos diye patlayan flashlar. Burada yine eski dönemlere, bin dokuz yüz otuzlara, bin dokuz yüz yirmilere ait fotoğraf makinesi örnekleri var. Hemen döndüğümüzde, evet, gerçekten çok nadide parçalar var. bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz elliler. Hemen uzatmadan dönüyorum. Yine bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz elliler. Şöyle tarihleri göstereyim. bin dokuz yüz yetmişler. Hepsinin tarihi aynı değil tabii ki. Evet, geldik burada. Benim de dönemine şahit olduğum makinelerden var. Evet. Dönemine şahit oldum derken bin dokuz yüz elliler de var burada. bin dokuz yüz yetmiş sekizler de var. Bunun arka yüzündekiler benim şahit olduklarım. Evet, dönüyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş beş, bin dokuz yüz seksen sekiz bir Rus fotoğraf makinesi. Bende Zenit yüz yirmi iki vardı. Zenit yüz yirmi iki, e, objektifi buna benziyor. Makine kasası biraz değişik. Evet. Döndüm. Burada farklı bin dokuz yüz seksen doksan arası makineleri var. Şu makine bin dokuz yüz altmış sekiz yazıyor. Alman makinesi. Evet, hemen dönüyorum. Evet, dijital çağa geldik. iki bin altı, iki bin dokuz, iki bin bir. Evet, şunlar yeni makine. Dijital. Onların da modası geçti. Evet. Döneminin muhteşem makinelerinden bir tanesi Nikon D yetmiş. Zoom'lu. Evet, dij-, yine dijital örnekler. Döndük bu tarafa. Burada yine bende Zenit varken hayran olduğum makinelerden bir tanesi Canon. Zenit, Zenit işte burada. Ama bende yüz yirmi iki vardı. yüz yirmi iki Zenit'in son, e, serisi sanıyorum. Ondan sonra Zenit fotoğraf makinesi çıkarttı mı bilmiyorum. Evet, bunlar da yirmi dörtlü filmler takılabilen cep fotoğraf makineleri. Bunlar da değişik. Evet, hemen dönüyorum arka tarafa. Evet, döneminin muhteşem makinelerinden bir tanesi daha Canon. Evet, Canonlar, Nikon, Olympus, Minolta.
Evet, yine yirmi dörtlü film takılan makineler. Şurada daha eski makineler var. bin dokuz yüz otuz üç, bin dokuz yüz otuz iki, bin dokuz yüz elli üç. Evet değerli arkadaşlar, müze gerçekten görülesi bir yer. Çok güzel parçalar var. Şurada size göstermediğim parçalar da var. Evet. bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz altmış altı diyor. Sanki çok daha eski bir makineye benziyor. Şöyle göstereyim. Yine bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz altmış diyor ama sanki çok daha eski görüntüsü var. Evet. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz kırk yazıyor ama ne bileyim çok daha eskilere benziyor.
Fotoğraflar buradan da çekti galiba. Bir şelalesi çekimi yapıp çektiği fotoğrafları bundan da çekti.
Evet, burada değişik, zamanında çok küçük fotoğraf makineleri. Herhalde gizli servisler kullanıyor olabilir. Evet değerli arkadaşlar, Kocaeli'den Fotoğraf Teknolojileri Müzesi'nden hepinize hoşça kalın diyorum. Şöyle bir tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.